Arkadaşlar merhaba. Sabahtan beri iş, güç, temizlik. O kadar çok yoruldum ki bana yardım edecek birisini arıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Kim olabilir bu iyilik meleği? Bu iyilik melekleri hep masallarda mı olur? Acaba Cinderella desem? Ah, Cinderella. Serracığım iyi ki geldin. Yoksa sabahtan beri ben o kadar çok yorulmuştum ki. Bana yardımcı olmak için mi geldin?
Hı hı.
Sen ne yapıyorsun şu anda?
Temizlik yapıyor.
Temizlik yapıyorsun. Nereye siliyorsun aşkım?
Böyle temizliyorum.
Evet. Ama bence biraz sulu bırakmamalıyız. Kovanın aparatını takabilir misin? Ha, biraz da süpür. Onunla ne yapacaksın ki?
Bunun adı su.
Efendim?
Bunun adı su.
Yerleri mi fırçalayacaksın? Kirli mi olmuş çok yerler?
Evet. Şimdi bunları alacağım. Evet.
Ama o bence çöpleri almak için, ona su konmaz. Serracığım sen temizliği tamamlayınca bana söyler misin? Tamam, hadi bakalım devam et. Çok az bir işin kaldı galiba. Temizlik mi yapıyorsun?
Evet, şimdi
İyi ki yetişti Cinderella bana temizliğe yardım etmek için, yoksa ben çok yorulmuştum. Ne yapardım bir başıma? Hep bunun masallarda olduğunu düşünürdüm ve hayal ettim, gerçek oldu. Çok güzel, Cinderella benim imdadıma yetişti. Evin son kalan giriş kısmını temizliyor. Oo, ne kadar titiz bir Cinderella, yerleri fırçalıyor bile. Oo, bol bol su dökecek. Sonra herhalde suları bir şeyle, bir bezle bir şeyle kurulayacak. Evet Serracığım, devam ediyor musun?
Evet.
Ama yerleri çok ıslatmamamız gerekiyor. Düşebiliriz, kayıp düşebiliriz. Şeyi bırak bakalım, silmeye devam edebilirsin. Viledayı al. Ha evet. Onu takman gerekiyor. Bir işin bitti mi?
Evet.
İşin bitti mi? Malzemeleri mi yıkıyorsun şu anda?
Evet, malzemeyi.
Evet. Sen temizlik yapmayı seviyor musun? Suyla mı oynamayı seviyorsun? Hayır, oraya dokunmamalısın. Kirlenir, ellerin kirlenir. Serracığım, heh. Serracığım, hadi sen sil. Çok az bir yerin kaldı. Çabuk bakalım. Çok az bir yerin kaldı. Hemen temizliği bitirip sonrasında belki seninle kek yaparız, tamam mı? Tamam, hadi bakalım arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz.